Bir asgari ücret bugün on bir bin dört yüz iki lira oldu. Memnun musunuz?
Ben memnunum.
Bilmiyorum.
Kira falan derdim yok.
Memnunum.
Yani geçinebilir mi bir aile on bir bin dört yüz iki lirayla?
Hayır. Bilmiyorum.
Ne kadar olmasını beklerdiniz?
yirmi bin.
Asgari ücret bugün on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlendi. Memnun musunuz?
Duydum onu. Yani şimdi bunu e, asgari ücretle geçim sağlayanlara sormak lazım. Yani kolay değil. Şimdi asgari ücretle e, çalışıyor. Tek maaş. Yani ev kiraları ayyuka çıkmış. E, çoluk çocuğu varsa e, bunun dışında bir- birçok masrafları var. Zor yani. Yani hayat şartları oldukça zor. Ağır. Yani şimdiki asgari ücret yani dört kişilik bir aileyi geçindiremez.
Aylık ne kadar para kazanıyorsunuz?
Asgari ücret ya, klasik.
Peki memnun musunuz? Bugün on bir bin dört yüz iki lira oldu.
Ben değilim. Çünkü asgari ücretin artmasıyla her şey uçuşa geçti. Yani benim bin liraya oturduğum evim üç bin lira oldu. Şu an bir ev bakmaya kalksam beş bin liradan aşağı bir ev bulamıyoruz haliyle. O yüzden ben memnun değilim.
Peki ne kadar olmasını isterdiniz?
Ya günümüz zamlarına bakarsak minimum bir on beş bin olması gerekiyor. Ya da zamların durdurulup on bir binin yeterli kılınması gerekiyor bana göre.
Asgari ücret hakkında ne düşünüyorsunuz? Bugün on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlendi.
Yani benim ailem de hiç asgari ücretle gelir kazanmadı ama ben de asgari ücret alsalar geçinebileceğimizi zannetmiyorum. Yani şu anki hayat şartlarında çok zor olurdu.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlendi. Bir ailenin geçinmesi mümkün mü bu fiyatla?
Vallahi efendim derin bir düş- şekilde düşündüğüm zaman şartlar gerçekten her devirde zor. Fakat yani zor şartlar, hayat zor. İnsanların istekleri sonsuz ama insanlar imkanlar içerisinde yaşamak zorunda. Hayat yani insanların ihtiyaçları bitmez dediğim gibi. Vallahi ne yapalım, Allah hepimizin yardımcısı olsun. Fakat benim bir şikayetim var. Doktorlar çok yobazlaştı. Hastalara sadece muayene edip gönderiyorlar. Ben bundan büyük şikayetçiyim. üç seneden beri burnumu ameliyat ettiremedim. Bu Denizli'de ameliyat devlet hastanelerinde olamadım. Ben bundan şikayetçiyim. Fakat gerçekten şunu söyleyeyim. Sizin dediğinizi düşünüyorum ama fabrikayı da düşünüyorum. İşvereni de düşünüyorum. Önemli olan yani patronların işçilere destek olması ama imkanlar içerisinde. İnsanlar hak ettiğine ve kabiliyetine göre yaşar. Başka bir şey söyleyemiyorum yani. Aklıma gelmiyor, evet. Yani Ee, tabii ister insan. Mesela ben emekliyim asgari ücretten yedi bin beş yüz alıyorum. on beş bin alayım. Ama devletin imkanı var mı? Mesele orada yani. Hayırlısı olsun ülkemiz için.
Ay, asgari ücret yedi bin beş yüz, emeklinin asgari ücreti yedi bin beş yüz lira.
Peki yeterli oluyor mu yedi bin beş yüz?
Sizce günümüz şartlarına yeterli mi? Değil. Mümkün değil. Yani artık çok az bir cüzi miktar oldu. İnanın bak ben e, ilk emekli olduğumda asgari ücretten üç yüz lira daha fazla maaş alıyordum. Ki babamı çiftçi bağkurundan emekli ettim. Onun iki katı maaş alıyordum. Şimdi babamla birlikte yedi buçuk lira alıyorum. Asgari ücret bugün Temmuz'dan geçerli on bir bin dört yüz lira oldu. Yani yedi bin beş yüz lira çok şey kaldı artık. yedi bin beş yüz lirayı ben yedi yüz elli T L gibi falan görüyorum ya. Ya öyle yani.
Geçinebiliyor musunuz?
Allah yetmezse yani idare ediyor yani. En azından onu bulamayanlar da var.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlendi.
Devlet de, millet de, muhalefet de dengeli, ayarlı gitsin. E, dertlerimiz neyse dar gelir olabilir devlet. Millet e, dar gelir olabilir, bol gelir. Ayarlı gitsin, ben memnunum.
Peki siz şu an ne kadar alıyorsunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Alıyorum. Şu, şu durumda buyur.
Geçinebiliyor musunuz? Geçinebiliyor musunuz?
Ee, evim olmasa geçinemem. Şimdi açıkça konuşacağız. Evim var da öyle geçiniyor. Yani hayat şartlarına karşı. Ben sana anlatıvereyim. Şu Denizli'de kirada olup bir çocuğu olup ee, bir bey çalışıyorsa karnı aç. Gövde göstergesi bu. Devlet içinde, millet içinde, muhalefet içinde. Bunun önüne geçmek önemli. Bence bir vatandaş olarak. Olay bu. Durum bu. Hepimiz için de bu. Çözüm, çözüm işte bol üreteceğiz, bol denge gideceğiz. Millette, devlette, muhalefette anlaşıp masaya yatıracağız. Bunun e, iyi gelen yerine gideceğiz. Kötü gelen yerine gitmeyeceğiz.
Evet, asgari ücrete de bugün yeni bir zam geldi. on bir bin dört yüz iki lira oldu. Memnun musunuz?
Vallahi hiç memnun değiliz.
Ne kadar olmasını beklerdiniz?
on beş bin olması gerekiyordu ama yani halk memnun galiba halinden.
Asgari ücret on bir bin dört yüz iki lira oldu. Bundan memnun musunuz? Siz ne kadar alıyorsunuz?
Bize emekliyiz, düşük alıyoruz biz. Yedi buçuk alıyoruz.
Peki bir aile asgari ücretle geçinebilir mi?
Zor. Şartlara göre zor abi.
Bundan sonra e, pazara, markete, manava bir zam bekliyor musunuz?
O Allah'ın emri, günlük koyuyorlar onu. Kimin haberi oluyor?
Pe-
Gündüz şey sen akşama zam koyuyorlar. Etiket değişiyor durmadan. O yönden.
Peki zam gelmese, e, sa- fiyatlar sabit kalsa asgari ücretle geçinmek daha kolay olur mu?
Yani kolay olur o zaman tabii. Zam gelmezse şey olur abi. Niye olmasın? Ama günlük zam oldu mu mümkün değil. Bir ev kirası beş altı milyar olursa ne çıkıyor vatandaş?
Bir de hele ki bir kişi çalışıyorsa temel hali kilonun.
Şimdi bizi geçti. Ben daha önce asgari ücretten fazla alıyordum. sekiz bin kusur alıyordum. Şu anda bizi geçti. Asgari ücret. Bizim paramıza göre iyi. Yani kötü değil. Ama pazara gittim ben bugün. Alınacak gibi de inşallah. Bir domates yirmi beş lira olursa bu para tabi az.
Peki ne kadar olmasını düşünüyordunuz siz?
Hiç olmazsa on iki buçuk, on iki olması lazım en az. En az böyle olması lazım.
Yani bir aile geçinebilir mi peki bu fiyatla?
Geçinemez. Ev kirası veriyorsa hiçbir zaman geç, on beşte olsa geçinemez. Çok zor. Dedim ki bugün pazara gittim. İnan ki beş liraya gitti, bir işi doldurmadı. Çok zor. Bir yumurta aldım yüz lira. Çok zor.
Geçinebilir yani. Kendisine ev kendinin olduğu için geçinebilir ama olmayanlar için zorluk çekerler.
Peki sizce ne kadar olması gerekiyordu?
Şimdi ben bir fiyat söyleyemem. Baştaki kocaman bu fiyatı vermiş yani.
Asgari ücret bugün on bir bin dört yüz iki lira olarak belirlendi. Memnun musunuz bu zamdan?
on bir bin lira. Kızım, devlet memuruna deve yüküne veriyorlar. Asgari ücrette emekli olana göz damlası gibi damlayarak veriyorlar. Ben dün kurban pazarına gittim. on bir, on iki, on üç, on dört diyorlar. Ben o yedi buçuk milyar aylık alıyorum. on bin lira kurbanlık alabilir miyim ben? Sana soruyorum. E benim altı tane çocuğum var. on iki tane altı yikse'den bir sürü torunum var. Torunlarımın da torunları var. Ben bunlar benim yanıma geldikleri zaman beşer lira para veremiyorum çocuklarıma. Ben memnun değilim.
Allah bak, asgari ücret, ben malulen emekliyim. Bizim maaşlarımız da asgari ücretten aşağı düşmesin. Ben bunu istiyorum. Tamam mı? Asgari ücretten de memnunuz. Yalnız bizim maaşlarımız, emekli maaşları, S S K ve Bağkur e, maaşları asgari ücretten aşağı düşmesin. Tamam mı?
Siz şu an ne kadar alıyorsunuz?
Ben şu anda yedi bin beş yüz T L alıyorum.
Evet, peki yedi bin beş yüzde geçinebiliyor musunuz?
Şükür oralara girmeyelim. Tamam, oralara girmeyelim. Ben söylediğimi e, dikkate alsın, onu yeter bence.
Ben on beş bin lira olduğunu istiyorum. Asgari on beş.
on bir bin dört yüz iki lirayla geçinebilir miyiz peki?
Zaten değişmez yanında on bir bin lira, bir hayvan on bin lira. on bir on iki bin lira. on beş bin olmalı ya. O zaman millet biraz rahatlığa geldi. O borç alıyor, yetmiyor para zaten. Gazete kayarı gibi kullan hiç sormadan. Bir şey almıyor zaten Türk parası. iki yüz liraya bir kilo peynir alamıyorsun, zor alıyorsun.
Ekmek de beş lira. beş lira da ekmek alıyor. Ayda iki yüz, üç yüz, dört yüz lira, altı yüz lira ekmek parası oluyor yani. beş lira ekmek parası iki lira olsa, iki buçuk olsa dört tane alsan on liraydı oluyordu. Şimdi ekmek de beş lira oldu.
Peki, teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Asgari ücretten memnun musunuz? Şu an on bir bin dört yüz iki lira oldu. Siz ne kadar alıyorsunuz?
Biz yedi buçuk alıyoruz amcam.
Memnun musunuz şu anki asgari ücretten? Yani bir e, aile rahat geçinebilir mi asgari ücretle?
Valla fiyatlar bu şekilde kalırsa memnunuz. Ama yukarı doğru davranırsa ondan memnun değiliz.
Peki bekliyor musunuz pazara, markete, manava yeni bir zam gelir mi?
Gelir. Gelir, bekliyoruz.
O zaman geçinemeyiz diyorsunuz.
Geçinemeyiz.
Bu asgari ücret yükseldiği zaman da gene de fiyatlar çok yükselecek. Market yükseliyor. Asgari böyle ucuz kalsa, böyle dursa zam olmamalı yani. Aldığın şey devamlı böyle fazla zam olmamalı yani. Zam oldu mu asgari ücret yetmiyor, yere pay yetmiyor yani daha doğrusu. Yani iki kişiye yetmiyor, üç kişiye. Demeyi bas.
Asgari ücret, asgari ücret daha dile alınmadan başlıyor marketler fiyatlanmaya. Zamı ekliyorlar, ekliyorlar.
Şimdi fiyatlar yerinde durdursa, fiyatlar yerinde dursa biz zam da istemiyoruz.
E, bu şekilde olmaz ki.
Ondan geçiniyoruz biz yedi buçuğundan. Ama fiyatlar durmuyor. Bak bu sene ben kurban kesmeyeceğim. Mesela almamız mümkün değil yani. Kurbanlığa sekiz on bin lira.
Peki şu an asgari ücretin ne kadar olmasını beklerdiniz? Bugün nasıl bir zam gelmeliydi?
Geçinecek bir şey istiyoruz biz. Mesela biz asgari ücret şu kadar olsun otuz bin lira versin demiyoruz yani. Bizim istediğimiz bu fiyatları durdursunlar. Ekonomiyi dengelesinler. Biz bu az parayla da geçiniriz ama buna engel olurlarsa zam yapmaktan daha hayırlı gelecek bize yani.